Evet arkadaşlar, sır çiçeği oyuna eklendi. Biz de direkt aldık seti. Şimdi bıçağının oynayışını göstereceğiz sizlere. Elimizde şöyle duruyor. Normal bir böyle boşken göstereyim. Bu sol tıkı böyle. Sağ tık böyle. İncelemeye basınca da böyle sonsuz bir şeyi var. Animasyonu var. Bu şekil yelpazeyi sallıyor normal. Düşmana gelecek olursak bu normal böyle.
Merhaba hayatım.
Sol tıkla. Sağ tıkımız da böyle arkadaşlar.
Merhaba hayatım.
Tek atmadı mı, bana mı öyle geldi?
Tek atmadı ya.
Sabit kalsam bir sağ tıkına bakayım ben. Yok aga, tek atmıyor o zaman.
Tek at, tek atmıyor.
Bu arada böyle mesela Vandal'dan bıçağa geçince böyle alıyor.
Peki Spike'ı nasıl unuttun?
Bu alışı da güzel hele. Veya böyle Y'yi spamlarsanız da şu şekil yapıyor.
Acımak yok.
Sürekli döndürüyor elinde. Evet arkadaşlar, bıçağımızı bu şekilde göstermiş olduk sizlere.
Caymak üzereler.
Oğuzhan arkadaşımıza da teşekkürler ediyoruz.
Rica ederim abi.